Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Solana yani Solcoin'in incelemesini ve analizini yapacağız. Bu arada arkadaşlar kanalımda kripto paralarla ilgili inceleme analiz videoları paylaşıyorum. Kanalıma abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Şimdi Solcoin'i inceleyecek olursak arkadaşlar yüz elli dolara kadar ulaştı ve yüz elli dolardan bir satış yedi ve yüz kırk ikiye kadar ilerledi, geriledi. Ve Solcoin nereye kadar gerilerse sıkıntı yok. Ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi yükselen bir trend oluşmuş durumda. Yani çok dik bir yükselen trend. Ve ne zamandan beri oluşmuş? Yani yirmi yedi Ağustos tarihinden beri oluşmuş. Yani şöyle bir e, hareketimiz olmuş arkadaşlar. Şöyle göstermek isterse bir kez burayı denemiş, yine denemiş. Yani üç kez denemiş bu yükselen trendi. Eğer Solana Coin bu trendten e, desteğini almak isterse bakın şu an gördüğünüz üzere sağ tarafta yüz otuz dolara kadar düşerse Solana, yani alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Orası kırılırsa biraz sıkıntı olabilir arkadaşlar. yüz otuz doların altına bir mum kapatması, yani dört saatlikte bir mum kapatması. Yani bir saatlikte kapatsa pek sıkıntı olmayabilir. dört saatlik daha iyi çalıştığı için analizlerde. dört saatlik kapatırsa yüz otuz doların altında o zaman bir sıkıntı olabilir. Ve şu an arkadaşlar kırmızı ikiye yakmakta üzere. Biraz sonra o indikatörle de bakacağız. Şimdi arkadaşlar mesela şurada e, Solana Coin yüz otuz dolara kadar çıkmış, bir düzeltme yapmış. E, bu çizgiye kadar yüz altı dolara kadar. Mesela bu düzeltmeyi üç mumda yapmış, yani on iki saatte. Ya burada da üç mumda bir düşüş olursa ya da dört beş mumda olursa yani yaklaşık şu bölgeler, yani yüz yirmi sekiz yüz yirmi altı dolarlara kadar e, deneme yapabilir. Buralarda alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Yani tam e, bu kısımlara denk geliyor. Buralar alım fırsatı olabilir. Dediğim gibi sarı çizgi kırılmasın yeter. Solana öylelikle iki yüz dolara bile ulaşabilir sarı çizgi kırılmadığı sürece. Bir de şöyle indikatörlerimize bakalım. Ee, hangisine bakalım? T D dokuza bakacağız. R S I'ye bakalım bir de. Ee, şöyle T D dokuz burada. Şimdi bir bakalım. Arkadaşlar şimdi yeşil dokuz saymış. Bakın burada da yeşil dokuz saydığında üstüne bir yeşil mum daha sayıp e, buraya bir düzeltme yapmış. Bakın burada da yeşil dokuz saymış. Bir tane daha yeşil saymış. Geri bir düşüş olabilir bu yüz otuz dolara kadar. Yani yine aynı hareket oluyor olabilir arkadaşlar. Dikkatli olun derim Solcoin için.
Şimdi R S I'de altmış yedi seviyelerinde biraz geriledikten sonra mesela kafasını şöyle yukarı bir hamle yaptığını görürseniz, yani kapanış manasında. Mesela şurada R S I mes-, mesela burada bir düşüş sergileniyor. Bu bölgede imlecimi tuttuğum yerde. Bakın kafasını bu seviyelerde yukarı çevirdiğinde döneceğim anlamına geliyor. Bakın böyle bir çevirmesi sonucunda da zaten böyle bir dönüş yapmış yüz elli dolara kadar. Bakalım bunun kafasını yukarı çevirmesini bekleyeceğiz R S I bakımından da. Ee, bir de günlükte inceleyelim arkadaşlar. Günlükte nasıl bir durumdayız? Şimdi günlükte, e, yeşil dokuz saymışız arkadaşlar. Yeşil dokuz ama sıkıntı yok bence. Çünkü altcoin rallilerinde bakın burada da yeşil dokuz sayıyor. Düzeltmeden devam ediyor. O yüzden biraz yanıltıcı olabiliyor rally zamanlarında indikatörler. Bakın R S I'de seksen dört seviyelerine kadar gelmiş. Ee, R S I'de çok şişmiş gözüküyor. Mesela burada doksan bir bölgelerine gelmiş. Mesela arkadaşlar ben, e, eskilerden örnek vererek incelediğim için yani eskilerinki gibi aynı şeylerin olması gerekiyor. Çünkü ya kripto paralarda hep indikatörler mesela altcoin rallilerinde doksandan red diyor. Mesela burada da, e, tam doksandan red demiş. Bakın burada da doksandan red diyor gibi gözüküyor. Ama bakın buradaki düzeltme, e, olmuyor bile. R S I düşüyor. Fiyat yükselmeye devam ediyor yani. O yüzden bir düzeltme bile yapmıyor R S I. R S I düzeltme yapıyor ama fiyat olarak bir düzeltme söz konusu değil. Bir de arkadaşlar şu teknikler kısmında Solana Coin için, e, günlükte bakın al sinyalleri oluşmuş. Mesela hareketli ortalamalar güçlü al sinyallerini verirken mesela osilatörler sat sinyalini veriyor. Çünkü R S I bakın sat vermiş. R S I yetmiş üzerinde sat verdi. E, seksen dört değeri şu anda R S I'nin. Bakın mesela momentumda sat veriyor. Ben bu indikatörü incelemiyorum mesela. Bu indikatörün ne olduğunu bilmiyorum. M T A kanal endeksi. E, bir de Williams yüzde aralığı da sat sinyallerini vermiş. Bakın hareketli ortalamalarda da biri hariç hepsi A sinyalini veriyor şu anda. Sıkıntı yok gibi. Şimdi saatlik olarak incelersek çünkü yeni bir yüz elliden yüz kırk ikiye gerileme oldu. Bakalım orada bir, e, gerileme söz konusu mu? Evet, hareketli ortalamanın birazları, birazı sat vermeye başlamış. Bakalım en iyisi, e, dört saatlikte bakalım en iyisi. Bakın güçlü A sinyali veriyor. Osilatörler de nötr şu anda. Bir al veriyor. M A C D al vermiş. İkisi de sat veriyor. Stokastik ve momentum sat vermiyor. Yani genel olarak arkadaşlar Solana iyi gözüküyor. Biraz düzeltmeden sonra, e, ilerleyeceğini düşünüyorum. Yani mesela Bitcoin'den çıkmıştı para bildiğiniz üzere. Mesela şuradan, e, bir incelersek Bitcoin dominanstan bildiğiniz üzere, e, bir gerileme oldu kırk bir kırk dörde kadar. E, çoğu şey yani çoğu paramız Solana coin'e aktarılmış oldu, Sol coin'e. Mesela Sol'un dominansına bakarsak Mesela bir ayda dört Ağustos'a bakarsak, nerede dört Ağustos? Bakın dört Ağustos'ta sıfır elli sekiz iken şu an üç katına çıkmış Sol'ün dominansı. Yani yüzde bir nokta otuzluk, yani Bitcoin'den çıkan paranın çoğu Solana coin'e ve başka altcoin'lere akmış. Ya çoğu Sol coin'e aktığı zaten belli arkadaşlar. Bir de şunu göstermek istiyorum. CoinMarketCap'te Dogecoin'e e, geçti Solana. Bakın şurada da gördüğünüz üzere piyasa değeri olarak açtık. Bizim kırk bir milyar beş yüz dokuz, beş yüz dokuz milyon, e, piyasa değerimiz varken Doge'nin otuz sekiz milyarda şu anda. Diğer hedefimiz Ripple gibi gözüküyor. Tabii Ripple'a, e, biraz daha süremiz var. Mesela buraya ulaşmamız için mesela bir buçuk katı desek, e, altmış iki falan oluyor. Yani yaklaşık bir buçuk, bir buçuk katına çıkması gerekiyor piyasa değerinde. Yani bir buçuk katına çıkması demek de, e, Sol'un şu an yüz kırk iki bir buçukla çarparsanız işte iki yüz on gibi bir değere ulaştığı zaman da Ripple'ın da şeyini geçeceğimize inanıyorum. Fiyatını geçeceğimize inanıyorum. Bir de şu Sol'e bir bakarsak, incelersek arkadaşlar. Ya burada bir hacimde düşüklüğün, hacimde, hacimin düştüğünü gösteriyor. Ee, böyle bir düşüş olmuş. Yani yüzde otuz üçlük bir hacim eksilmesi olmuş. Yani bu da son yirmi dört saatte böyle bir düşüş olmuş. Mesela arkadaşlar piyasa değerinde yükseliş olurken bir hacimde eksikliğimiz var şu anda gibi gözüküyor. Mesela arkadaşlar şurada cüzdan kısmında holders'lar gözüküyor mu burada? Solcoin'de gözükmüyor sanırım. Bir de arkadaşlar mesela şu sosyal ağlar kısmında, e, Twitter adreslerinde bazı Solcoin'in gelişmeleri aktarılıyor. Mesela bunları da inceleyebilirsiniz. Mesela, e, önemli bir özellik geldi diyelim Solcoin hakkında. Fiyatı etkileyebilecek bir özellik. E, Twitter adreslerinde paylaşırlar mesela. Sizin de hemen haberiniz olur. Mesela alım yapabilirsiniz. Yani o yüzden sosyal ağlarda çok önemli. Benim incelemem, analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.